Bir düştük, kulağımızı yere vurduk.
Venet! Yalla telikli.
Belediyeye gidiyoruz ha.
Hocam bir saniye bunları vereceğim.
Tamam bekle yani gideceğiz şu an.
Ömer abi hangi şarkı olduğunu bir kere daha bakıyorum. Çok güzel bir şarkı gerçekten.
Является вашей личной ответственностью.
Şaka tabii.
Dziękujemy za uwagę i mamy nadzieję, że będziecie się
E, gelen yabancılardan olsun, e, gerek Kapadokya'dan olsun, gerekse ülkemizin şehirlerinden olsun veya yurt dışı ülkelerinden olsun. E, tabii ki çok rağbet var. E, çok güzel turizm çok gelişti Erciyes'te. E, bununla beraber tabii e, bunu da anlam gelişmesi anlamda Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin üstün bir gayretleriyle Erciyes A Ş'nin e, çok güzel bir e, turizme hizmet veriliyor. Bütün oteller dolu, bütün oteller dolu. Evet, e, böyle bir keyfi kimsenin bırakmamasını istiyoruz. E, gelsinler diyoruz, e, kayaklarını öğretiriz, öğretiriz. Güzel de kayak pistlerinde kayarlar.
Çanakkale'liyim. Buraya İstanbul'dan geliyorum. Bir okulda öğretmenim. Öğretmen arkadaşımın davetiyle geldim. Burada kendisi kayak hocalığı yapıyor. Sağ olsun dünden beri bizi çalıştırıyor. Bugün de tek başımıza kaymaya başladık. Gerçekten çok keyifli bir ortam. Herkese öneriyoruz. Ee, özellikle kafeterya kısmında falan kahvaltı ettik hocamla. Serpme kahvaltı yaptık. O kısmı falan çok beğendik. İkramlar, ürünler çok güzel. Yine ortam çok güzel. Yani gerçekten İstanbul gibi bir ortamda stresin içerisinde çalışan insanlar için burası efsane bir fırsat. Kaçırmasınlar derim.
Erciyes'in ortamı çok güzel. Bütün misafirlerimiz geldikleri zaman burayı çok güzel buluyorlar. Pistlerin çok geniş olması kayak severlerin için vazgeçilmez bir unsur aslında. Ee, diğer kayak pistlerini de ben biliyorum. Ee, oralara da gittim, oraları da gördüm. Ee, orada burayla oraları kıyasladığımız zaman e, buradaki pistlerin uzunluğu ve genişliği onların aslında çok tercih ettikleri bir e, unsur oluyor. E, buradaki alternatifler de çok geniş aslında. Ulaşım ve yol güzergahları da çok güzel. Konaklama imkanları falan da çok im- e, geniş. Bu açıdan da çok tercih edilebilir olarak değerlendiriliyor. Erciyes'i görmeyenler için mutlaka en kısa sürede gelmelerini tavsiye ediyorum.